Karşı komşu diyecek bu ne yapıyor amına koyayım. Beyler götüme bakan toptur. Dayı o kadar hakim ki. Beyler hazır mıyız? Beyler hazır mıyız? TikTok'un göt deliğine hazır mıyız? TikTok'un göt deliği değil. Sosyal medyanın göt deliği. <laughs> Ihtan, ıhtan giriyoruz, şarkımdan bıkıyoruz. Okey. Ondan sonra çıkıyoruz. Bir on tane izleyelim çıkacağız. Şarkı benim şarkım. bin dokuz yüz video vardı. Dün bin altı yüz altmış altı idi. Bugün bin dokuz yüz olmuş. Bunlar en çok izlenenden en az izlenene doğru gidiyor galiba.
Samstagabend, ich kann alles machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami yesin.
Fatih benim yarramı yesin.
Samstagabend,
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Pardon Necati abi tamam.
Ich kann alles machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Miami yesin.
Fatih benim yarramı yesin. Bu çocuk bak. Yaparken eğlenmiş. Bu çocukta şey var bak. Bu çocukta oyunculuk var arkadaşlar. Bu çocukta oyunculuk var. Kamerayı sağ üstte mi alalım? Oğlum sağ üstte ya. <laughs> Pardon arkadaşlar pardon. Bir an kendimi chatte sandım. Bir an, çok özür dilerim, devam ederim. üç K kemik aynen. Beyler şakamızı yaptık. Bak bokunu çıkarmayın. Beğeniye bak. yirmi altı K diğeri kaçmış? Ananın götünden sik. Video şarkı o kadar yoktur ha. Tolunay Ören Miami Yacine. Benim şarkı var. Oo bu ne lan? elli bir K. Benim şarkı elli bir K izlenmiş. Beğenilmiş pardon. Bunda şey var. Emek var. Zaten videoların yarısı P U B G Mobile. Dün ben girdim baktım. Ne var ne yok diye. Yarısı kafanı çekme oğlum. Bir şey yok ki kafamda beyler. Burası bomboş. Eko var, yankı var. <laughs> Aynen. Beyler sikerim sizi. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu arada Rainzer altmış biz seni kutladık mı dostum koçum yarra. <laughs> Ufak bir şaka yine sıkıştırdık. Şapkamın linkini söylüyorum. Şapka Bayrampaşa Demirkapı Caddesi var. Yukarı doğru çıkıyorsun. Şey camiye doğru. Bildiniz mi orayı? Bayrampaşa Demirkapı Caddesi. Orada yukarıda sağda bir tane dayı seyyar olarak şapka satıyor. Bunu on beşe aldım. Dayı yirmi çekiyor, ona on beş deyin. Abi de on beşte on beşe veriyorsan ver, vermiyorsan almıyorum da on beşe veriyor. Devam edelim. Bak ufak bir size promo kod verdim. Tol koduyla yüzde yirmi indirime kaç? beşte biri indi. dörtte, dörtte biri indi. yüzde yirmi beş tol koduyla odayı yüzde yirmi beş indirim yaptık beyler. Devam edelim.
Ich kann alles machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen.
Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin.
Baby, komm, ich lass dich blasen.
İlk defa küfürlü. Oğlum bu adamda tik var lan. Bu ne oğlum? Bu adam ünlü birimsi yani. Ünlü birimsimsi galiba, anlamadım.
Es ist
İlk defa küfürlü bir şey paylaştım ama çok güldüm bu sesi, Allah affetsin.
Samstagabend, ich kann was machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen.
Sapık mı?
Es ist Miami yesin,
Fatih benim yarramı yesin.
Lass den Tanzball
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru git.
Beyler ses hangisi diye onu bak. Onu bir ufak bir kullanma girdim böyle kalkınca, gördünüz mü? Onu ses hangisi diye baktım, tam göremedim onu. Devam edelim hocam, buyurun. Oğlum bu TikTok anlamıyorum ki, çoğu zaten şey.
Ich kann was machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen.
Bu videoyu niye yedi bin kişi beğeniyor abi? Bunlar siz göremiyorsunuz da. Oğlum beni sağ üstte aldırdınız, burayı göremiyorsunuz ya. Bu videoyu niye yedi bin kişi beğeniyor beyler?
Es ist Miami yesin,
Fatih benim yarramı yesin.
Es ist
Burada ne var? Oğlum bu ne biçim video ya? Dalga mı geçiyorlar?
Es ist Samstagabend, ich habe Haus gemacht.
Aa bu Ljajic lan harbiden. Ljajic mi lan bu?
Baby, komm, ich lass dich blasen. Es ist Samstagabend, machen.
Aa Ljajic lan.
Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich
Aa Ljajic lan bu. Beyler niye dört K kişi izliyorsunuz? Siktirin gidin lan. Benim bak duygularımla oynamayın. S S alır giderim direkt C S G O kumar sitelerine yazarım. Siktirin gidin. Benim duygularımla oynamayın. Dün yazdım iki bin beş yüz izleniyoruz diye. Benim duygularımla oynamayın. Daha dün yazdım iki bin beş yüz izleniyoruz diye. Sıçarım ağzınıza.
Samstagabend,
Bu arada az önce osurmadım arkadaşlar. <laughs> Devam edelim hocam.
ich habe
Oğlum Ljajic ne yapıyorsun amına koyayım?
Ich kann was machen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen.
Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin.
Ich kann was machen.
Amına koyduğumun aboneleri.
Lass den Tanzball
Yalnız bir şey eksik gibi. Siz görmüyorsunuz ki. Amınıza koyayım. Beni kim dedi sağ üstte alıyor.
Amına koyacağım ya. Bisiklet.
Oğlum yorumları göremiyorsunuz. Yorumları. Alo. Ya reklam var. Senin de aşağını yerim. Tak. Yakara Y K R sıfır bir bize Prime'la katılmış. Hadex otuz beş bize hem on dokuz kişi göndermiş hem on iki kişi göndermiş ve kend hoş geldiniz arkadaşlar öncelikle. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Amına koydumun aboneleri.
Biz de TikTok'un Aa iki kişi daha abone oldu lan. TikTok'un inşallah poposuna doğru bak beyler. Göt deliğine doğru girir.
Amına koydumun aboneleri.
dört K bot hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Git o köpekliğini yaptığın adamın amını yurdunu.
Amına koyacağım ya.
Kar yağıyor abi. <laughs> Teşekkür ederim. Bu güncellemeler için teşekkür ederim. Arada bana güncelleme atıyorsunuz ya, güzel oluyor. Güzel, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Aoshi Shinomo. <laughs> İsmi bak. Bu kesin yanlış. Oğlum sen Çinli misin lan? O nasıl isim lan? Aoshi Shinomo. Anime izliyorsan banlayacağım seni. Anime. Aoshi yaz bakayım. Chat'e yaz bakayım. Anime izliyor musun, izlemiyor musun? Anime izliyor mu, izlemiyor musun? Seri yaz. Bir şey yaz lan chat'e, hiçbir şey yazmamış. Anime izliyor musun, izlemiyor musun lan? Hentai'cim ben. Saygı duydum hocam. Saygı duydum. Hoş geldin öncelikle o zaman. Ben saygı duydum. Beyler ben saygı duydum, siz de saygı duyacaksınız. Helal olsun. Helal olsun. Saygı <laughs> saygı duyacaksınız beyler. Oğlum nerede lan bu? Ha, bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Aa, bir sürü donate gelmiş. Oğlum donate'leri unutuyorum ben ya. Kes lan animeci. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Amına koydumun aboneleri.
Hoş geldiniz. Reklam bas. Az önce bir tane bastım. Az kalsın tadımız kaçıyordu. Ut bak. Aoshi Shinomo. Hentai'ci kardeşimiz hoş geldin öncelikle. Utkan altmış bir Dımır Kıran Ali Arda sıfır bir Z Prime'le abone olmuşlar. Hoş geldiniz hocam. Sizlere güzel kontentler sunmaya çalışıyorum.
Amına koydumun aboneleri. Amına koydumun aboneleri.
D C baksana bakayım kanka. Şu son bir dance'imizi yapalım. Donmadım beyler.